Arkadaşlar merhaba. Gazanfer Metal olarak size araç arkası yük ve eşya taşıma bagajı ve araç arkası köpek taşıma kafesleri ile ilgili tanıtım yapıyoruz. Bizim kafeslerimiz gördüğünüz gibi üç parçadan oluşmakta. Bir adet kafes, bir adet taşıma sehpası, ayrıyetten de araç altında iki adet ayağımız vardır veyahut bunları çeki demirine de takmaktayız. Ayak alt, araç altındaki ayaklar cıvatalıdır. Sistemimiz gördüğünüz gibi, bakın ben size hem video çekiyorum hem de ayakların nasıl takıldığını gösteriyorum bu şekilde. Bakın bu şekilde takıldı. Altına pim delikleri var. Yaylı pimleri getiriyorsunuz. Buraya asma kilit de takabilirsiniz veya cıvata takabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çok sağlam, kuvvetli, rahat bir şekilde takılıyor. beş on saniyede takılıp sökülebiliyor. Ben şimdi üstüne çıkıyorum. Ben gördüğünüz gibi yüz kiloluk birisiyim. Üstüne çıktım, hopluyorum, zıplıyorum. Benim gibi bir kişi daha çıksa asla bana mısın demez. Kafesimiz çok kullanışlı, çok rahat. Ben tek elimle kaldırıyorum bakın. Tek elimle dizime koyuyorum. Bu şekilde. Bir tarafını ağzına geçiriyorum. Diğer tarafını da bu şekilde geçiriyorum. Kafesin arkasına geçip ileriye doğru itiyorum. Sistemimiz bu şekilde takıldı. Kafesimiz şu şekilde. Burada pim deliği var. Bakın bu pim deliğini pimi geçirdiğinizde isterseniz asma kilit de takabilirsiniz. Yolculuğa hazır. Eğer araç bagaj kapağını açmak isterseniz kafesimizi geriye doğru şu şekilde çekiyorsunuz. Bakın arada bir boşluk oluştu. Bagaj kapağını açabilirsiniz. Şu şekilde bir de emniyet kelebeğimiz var. Bunu da bunun altına takıyorsunuz. Arkadaki profile çarpıyor. Kafesimizin üstünde şu anda bantlar var. Makine perçiniyle sıkılmış durumda. Kafesimizdeki bu alüminyum kompozit malzemeyi herkes karıştırıyor. Abi bu kırılır mı, sökülür mü, deforme olur mu? Bu çok sağlam bir şey. Çünkü neden? Bunu başka yerlerde kanal açarak kıvırıyorlar. Biz yekpare kıvırıyoruz gördüğünüz gibi. Hiç kanal açmadan. Özel aparatımız var, onunla kıvırıyoruz. Köpekleriniz soğuğa ve sıcağa maruz kalmıyor. Altı galvaniz kaplama saçtır. Avdan döndüğünüzde veya işiniz bittiğinde yıkayıp temizlerseniz uzun yıllar kullanırsınız. Profillerimizin dört bir yanı kaynaklıdır. Makine perçiniyle sıkılmıştır. Arkasında bolca havalandırma mevcuttur. Ekstradan plastik yansıtıcı reflektörler vardır. Ayrıca plaka da takılmaktadır. Gönül rahatlığıyla bize sipariş verebilirsiniz. Piyasadakilerle bizi asla karıştırmayın. Ürünümüzün her zaman arkasındayız.
Güvenle kullanabilirsiniz. Her yeri özenle yapılmış kafeslerdir. Bizi dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Eğer bize sipariş vermek isterseniz yerimiz Bursa Küçük Sanayi Sitesi'nin hemen dibi İzmir yolunda faaliyet göstermekteyiz. Bursa beş yüz otuz iki altı yüz kırk iki altmış beş doksan Gazanfer Metal olarak faaliyet göstermekteyiz. Hepinize iyi günler dileriz.